Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, hepinize tekrardan iyi sabahlar diliyorum. Konumuz ortodonti. Evet, ortodonti uzmanı, uzman diş hekimi Samet Çelik şu anda yayın konuğum. Bugün size şeffaf plakları konuşacağız. Şeffaf plakları A'dan Z'ye sormak istiyorum hocamıza. Hoş geldiniz Samet Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ebru Hanım.
İyi sabahlar olsun.
İyi sabahlar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizler de iyiyiz.
Bugün şeffaf plakları konuşacağız.
Evet, tabii.
Esasında şeffaf plaklar ortodonti dünyasında bence e, bomba gibi düştü ve gündemden düşmüyor.
Hı hı. Evet, şeffaf plaklar söylediğiniz gibi aslında klasik e, ortodontik sisteme e, kıyasla e, hem konforu hem de daha estetik bir tedavi süreci e, geçirebilmek açısından oldukça ses getirdi diyebilirim.
Kesinlikle, kesinlikle sonuçlar da çok güzel.
Hı hı.
Hemen şeffaf plak tedavisindeki son yenilikler nedir? Şeffaf plaklar nedir? Hemen şöyle bir toparlayalım hocam.
Şimdi şöyle özetleyeyim. Şeffaf plaklar aslında bir ortodontik tedavi yöntemi. Biz bu yöntemde dişleri aşamalı bir şekilde düzelteceğimiz bir dijital plan oluşturuyoruz.
Hı hı.
Ve bu aşamalı düzelteceğimiz planı şeffaf plaklarla beraber hastaya uyguluyoruz. Nasıl? Örneğin bir diş burada, elimle göstermeye çalışayım. Bir diş burada. Biz dijital olarak dişleri aşamalı şekilde şu şekilde tek tek düzeltiyoruz.
Hı hı.
Her bir aşama için birer plak üretiliyor ve bu plakları hasta belli aralıklarla değiştirerek takıp sırasıyla nihai hedeflediğimiz sonuca ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Ben güzel sonuçlar duyuyorum ama tabii onu soracağım size tekrar. Şeffaf plaklarda tedavi sürecinde beklenen sonuçları etkileyebilecek faktörleri şöyle bir gözden geçirelim.
Tabii şöyle, şeffaf plak tedavisinde plaklar hastanın takmasıyla doğrudan ilişkili. Dolayısıyla günde yirmi saat şeffaf plakların takılmasını istiyoruz. Aslında yirmi saat takmak çok zor değil ama özellikle işte yemek yerken, dişleri fırçalarken plakların çıkartılabilmesi büyük bir avantaj sağlıyor. Veya önemli bir toplantımız var, kısa bir ara vereceğiz. Tabii doktoruyla mutlaka iletişim halinde kalarak kısa bir ara verebilirsiniz tedavinize. Bu büyük bir avantaj ama aynı zamanda bir dezavantaja dönüşebilir. Eğer plakları doktorun verdiği, o tavsiye ettiği saatlerde takmayacaksa hastalarımız, belirlediğimiz plana ulaşmamızda bazı sorunlar karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bu işte en önemli aşama düzenli kullanmak.
Sabır, değil mi?
Sabır. Aynen.
Evet, sabır mühim, istikrar.
Sabır. İstikrarlı şekilde kullanmak, istikrarlı kullanmak da zor olmadığını söyleyebilirim. Çünkü ilk takıldığı zaman şeffaf plaklarla birazcık etkilenebiliyor hastalar. Konuşmamız çok küçük etkileniyor ama birkaç saat içerisinde tamamen geçtiğini Bugüne kadar gördüğümüz yüzlerce hastadan aldığımız cevaplar bu şekilde söylüyorlar.
Ama sonuçta tel kadar etkilemiyordur diye düşünüyorum. Çünkü telden çok daha konforlu görünüyor.
Yani tel tedavisi de tabii devam ettiğimiz bir tedavi yöntemi ama tel tedavisine göre avantajlarının temelde estetik olduğunu söyleyebiliriz.
Tedavi yöntemi.
Ama tel tedavisine de alışabiliyor hastalar. Çoğunlukla belki birkaç hafta içerisinde tel tedavisinde de artık ağzında olmadıklarını hissediyorlar.
Hı hı.
Ancak tedavi sürecinde işte tel tedavisinde braket dediğimiz o dişlerin üzerine küçük ataçmanlar yapıştırıyoruz. O braketler kırılırsa yanağa, dudağa batma şikayetleri olabiliyor. Bunları tel tedavisi gören hastalarımız bilirler. Şeffaf plaklarda tabii böyle bir süreç yok. İki tedaviye de hastalar anlaş, alışıyorlar.
Hı hı.
Ancak tel tedavisinde belli yol kazalarıyla karşılaşabiliyoruz. Özellikle işte bazı yeme dediğimiz yiyecekleri, tavsiye etmediğimiz yiyecekleri yediklerinde işte braket kırılmaları gibi acil durumlar oluşabiliyor.
Hı hı. Peki şeffaf plak tedavisiyle ilgili yaygın yanılgılar nelerdir? Yani, e, bunu tabii bu yanılgıları insanlar dillendiriyorlar kendi aralarında, öyle mi böyle mi nasıl olur diye.
Hı hı.
Sizden bizzat duyalım.
Yani şöyle, aslında bu yaygın dediğimiz şeyler çoğunlukla şunları duyuyorduk. Şeffaf plaklar düzeltir mi? Yani e, bu kadar ince bir materyal dişlere nasıl bir kuvvet uygulayacak da e, dişleri düzeltecek? E, bu en, en yaygın yanılgı bu. Bunları çok e, duyuyorduk ama şu aralar artık e, sonuçları alınan çok sayıda e, hastamız var. Dolayısıyla artık bence toplumda genel bir şey oturdu. E, bu yanılgının üstesinden geldik diyebiliriz. Aslında ortodontik tedavide bir dişe ağır kuvvet mi uygulamak dişi hareket ettirir, yoksa hafif ve devamlı bir kuvvet uygulamak mı hareket ettirir? Burada cevabımız hafif kuvvetler. Plaklarla o hafif kuvvetleri uygulayarak devamlı şekilde dişleri hareket ettiriyoruz. Yani tel tedavisiyle yapabileceğimiz her şeyi, her tedavi, her çapraşıklık türünü aynen şeffaf plaklarla da tedavi edebiliyoruz.
Evet, bu da mühim bir şey tabii.
Tabii.
Çok mühim. Peki şeffaf plak tedavisi için uygun adaylar, evet, belirlemede nasıl böyle zorlanıyor musunuz? Kriterler nelerdir?
Şöyle, az önce belirttiğim gibi aslında şeffaf plak tedavisinde e, belli bir şey yok. E, şu tür durumlarda şeffaf plakları kullanamayız diye bir durum yok. Aslında tüm ortodontik problemlerde şeffaf plaklarla tedavi yapılabilir.
Yani birebir e, karşılık veriyor değil mi?
Tabii ki veriyor ama hangi durumlarda?
Hı hı.
E,
Bazen çünkü yine de tel devreye girebiliyor.
Şöyle, aslında hibrit tedaviler var. Mesela bazı durumlarda e, dişlerin konumlarıyla ilgili olarak işte küçük mini vidalar kullanabiliyoruz. Yani sadece şeffaf plak değil, ona ekstra mekanikler olabiliyor. Bunları doktorları çok daha e, detaylı anlatacaktır e, tedavi gören hastalara ama benim burada söylemek istediğim şu.
Tabii.
Eğer hastamızın işte diş çürükleri, periodontal problem dediğimiz diş eti sorunları varsa öncelikle onları tedavi ettikten sonra plak tedavisini ya da ortodontik tedaviye başlamak önemli. Yani buradaki hangi vakayı seçemeyiz dediğimiz sorunun cevabı şu olabilir. Eğer ciddi periodontal problemleri varsa, diş eti çekilmeleri varsa öncelikle onların tedavisi yapılacak. Ondan sonra plak tedavisi başlanabilir. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı, harika. Şeffaf plak tedavisi kalıcı bir tedavi midir? Evet, en çok sorulan sorulardan biri bu bence. Çünkü yaptırdık, ettik, bir buçuk yıl sabrettik, tedavimizi olduk, birini taktık, birini çıkarttık. Gel zaman git zaman bir buçuk yıl geçti ve şimdi sıra geldi finale. O güzel finali gördük.
Evet.
Geriye dönüş var mı?
Aslında şöyle, ben bunu bana sorduklarında şöyle söylüyorum. Her şey değişiyor.
Doğru.
Yani e, ne yaptırırsak yaptıralım, ne yaparsak yapalım değişiyoruz. Ama o büyüyoruz.
Büyüyoruz, gelişiyoruz, yaşlanıyoruz, kemik yapısı değişiyor.
Bu fizyolojik bir süreç ama tel tedavisi ya da şeffaf plak tedavisinde ya da ortodontik tedavilerde diyelim, tedavi bittikten sonra bir aşamaya geçiyoruz.
Hı hı.
Pekiştirme aşaması. Eğer o aşamayı doktorlarının verdiği tavsiyeye uyarak e, sürdürürlerse hayır, ortodontik tedavi nüks etmez.
Pekiştirme tedavisi de sanırım e, belli bir saat kapsamında geceleri kullanım mıydı? Nasıldı?
E, evet, şöyle pekiştirme tedavisi. Bugün plaklar bitti.
Bitti.
Artık o konumu e, sabitleyebilmek için nasıl hani Allah korusun kolumuz bir yerimiz kırıldığı zaman e, düzeltilip alçıya alınırsa dişler de aslında yeni konumlarına alışmaları için o konumda belli bir süre tutulmaları e, ihtiyacı var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, pekiştirme de, aynen destek alması gerekiyor.
Destek almaları gerekiyor.
Pekiştirme tedavisi dediğimiz şeyde de dişlerin arka yüzeyine ipince bir tel yapıştırıyoruz. Lingual retainer deniyor buna. E, o tel orada kaldıkça dişlerin hareket etmesini beklemiyoruz. E, tabii düzenli aralıklarla doktor takibi yapmak da önemli. Bunları sağlayan hastalarımızın tedavisi, ortodontik tedavisi nüks etmez.
Hı, güzel. Yani bu tedavi, pekiştirme tedavisini düzenli yaptıktan sonra zaten ondan sonra...
Bir nüks beklemiyoruz.
Peki ne kadar sürüyor bu pekiştirme tedavisi?
Tabii vakadan vakaya değişir. Ee, şimdi yeri gelmişken şöyle, yani kişiden kişiye şöyle değişir.
Ortalama.
Örnek veriyorum, e, çok ciddi bir çapraşıklığı var hastanın. Onun tedavisi belki birazcık daha uzun sürdü.
Evet. İki yıla yakın sürebiliyor.
Ee, onun pekiştirmesi de biraz daha uzun sürebilir ama ortalama olarak şöyle söyleyeyim. İlk altı ay biz gece gündüz üstte eğer sadece plakla bir koruma yapacaksak, şeffaf plaklar, düzeltici plaklar, bir de pekiştirme plakları var. Baş, onlar başka bir başlıkta anlatılabilir. altı ay boyunca aynı konumlarını koruyacak bir plak kullandırıyoruz.
altı aydan sonra sadece gece takacakları bir plak, e, süreci oluyor. Sadece gece yatarken plaklarını takıyorlar. Ondan sonraki altı ayda üç gecede bir yavaş yavaş bırakmayı istiyoruz. Ama bazı, e, hastalarımız şunu isteyebilir. Ya ben plak kullanmak istemiyorum. O tür durumlarda da sabit retansiyon apareyleri var. Sabit pekiştirme apareyleri. Onlarda da dişlerin arka yüzeyine az önce belirttiğim gibi sabit, e, retainer dediğimiz ipince bir tel yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Onunla beraber de, e, o süreci geçirebilirler.
Yani o retainer dediğiniz arka telde sonuçta bir pekiştirme tedavisinin bir parçası.
Hı hı. Aynen. Tabii ki.
Evet, o da e, sağlam tutuyor yani.
Aynen, o da sağlam tutuyor ama bu bahsettiğimiz fizyolojik süreç eğer orada retainer yoksa ve koruyu veya koruyucu bir plak da kullanılmadıysa nüksedebilir.
Mesela ergenler, ergenlik süreci, e, yani gelişmekte olan kemiklerin değiştiği, yüz şeklinin bile değiştiği, değil mi?
Hı hı.
Çenenin, yüzün farklı e, şekil aldığı, öyle hatırlıyorum çünkü.
Aynen öyle.
Mesela
Yani o, o dönemlerde bizim, e, yaptığımız tedaviyi, dişlerin konumunu, e, korumamız gerekiyor. E, dolayısıyla pekiştirme tedavisi oldukça mühim.
korumak gerekiyor. Çok mühim, çok mühim.
Tabii.
Evet, bence can alıcı nokta şeffaf plaklarda pekiştirme tedavisi.
Evet, bu çok, bu çok soruluyor bize ama ben şöyle söylüyorum. Diyorum ki siz bu, bu sene örneğin grip oldunuz. Bir dahaki bir tedavi gördünüz, geçti. Bir dahaki yıl grip olmuyor musunuz? Olabilirsiniz ama eğer korunursanız uygun şekilde onu en aza indirirsiniz. Yani plak tedavisi de ortodontik tedavi de aslında böyle. Tedavi güzel bir sonuç alıyoruz ama onu korumak yine bizim elimizde. Düzenli takiplerle, doktor takibiyle ve tavsiyelerine uyarak, e, o sonucu koruyabiliriz. Bu net.
Çok teşekkür ediyorum Samet Bey. Ne güzel bugün bizi şeffaf plaklarla ilgili, ortodonti ile ilgili bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, bekleriz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Konular uzun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hanımlar beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hemen geliyoruz.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.